Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar dilerim. Bugün 31 Aralık 2021 günlerden cuma. Ben bütün arkadaşlarıma yeni günde ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Bugün 2021 senesinin son günü sevgili yarışseverler. Umarım güzel bir ikramiye buluruz. Umarım güzel bir ikramiyeye imza atarız. Ve bugün için temennim arkadaşlar, bu sene için temennim diyeyim. Savaşların olmadığı, çocukların ölmediği, barış ve kardeşlik içerisinde mutlu, sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı çok güzel bir 2022 senesi olsun. Bunu en içten dileklerimle diliyor. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz gündüz programı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start alacak. Öncelikle Kocaeli 2. altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak. Kocaeli at yarışları analizimizin ardından İzmir at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Kocaeli ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz yeni yıl. Yeni yıl münasebeti dolayısıyla sizlere ücretli WhatsApp grubumuzda bugün bir indirim sunacağım sevgili yarışseverler. Grubumuza bugün için aylık katılım 70 lira, 2 aylık katılım 140 lira, 3 aylık katılım da 190 lira, 6 aylık katılım da 350 lira olacaktır. Sadece bugüne özel bir katılım arkadaşlar. Bir aylık 70 lira, 2 aylık 140 lira, 3 aylık 190 lira, 6 aylık katılımda 350 lira, sadece bugüne özel. Yani yarın olursa arkadaşlar bu indirimi benden rica etmeyin. Yine 15 günlük deneme katılımımızda 50 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşabilirsiniz. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor. Dolayısıyla otomatik olarak siliyor sevgili yarışseverler, bana ulaşmıyor. O yüzden rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini paylaşalım. Aynı zamanda Gmail adresimize de telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com arkadaşlar diyerek ben 31 Aralık 2020 Cuma Kocaeli 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Arkadaşlar, altılı ganyanın ilk ayağı ilk defa koşan safkanların, iki yaşlı İngiliz safkanlarının şartlı bir mücadelesi olacak. Özellikle ben altılı ganyanın ilk ayağını 31 Aralık'ta, 31 Aralık 2021 Cuma gününde banko bir isme yer vereceğim. Özellikle Kazım Melike, eski jokeylerden Kazım Melike'nin antrene ettiği bu safkanın annesi Mişa'yı da Kazım Yıldız arkadaşımız antrene ediyordu. Bugün bir numaralı American Storm isimli safkanın özellikle galoplarında çok beğenimi kazandı. İstanbul'da iç pistte yaptığı galoplar 1200'ü 1.02 24.5 rahat, yine 1200'ü 1.02.7 25 rahat ve 1200'ü 1.02 24.7 rahat işleriyle dikkat çeken ve rakiplerine galoplarında açık ara fark attığını gördüğüm bir numaralı American Storm isimli safkanı ben riske ederek yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın ilk ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar, son yarışında da belli etmiştim sizlere. Belli etmiştim dediğim, izah etmiştim sizlere. 8 numaralı Violent King. Bu safkan bir Playboy torunu, bir benekli kız yavrusu. Sürekli çalışma isteyen, sürekli tempoyu seven, kumla boğuşmayı seven bir safkan olduğunu belli etmiştim. Sonlarda koşmayı tercih ediyor. Annesi benekli kız gibi tempo kurmayı sevmiyor ama son yarışında Mertcan Çelik arkadaşımız idaresinde o son 50 metre gerçekten izlemeye değer bir 50 metre oldu. Çok güzel bir yarış kazandı. Dış kulvardan yaptığı etkili ataklarla inanılmaz bir yarış çıkardı. Bugün 8 numaralı Violent King'i ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 5 numaralı Quan Po. Bu safkanda bir Trapper torunu arkadaşlar. Trapper'da Knightland Dancer'ın yavrusuydu. Gerçekten çok etkili bir pedigriye sahip.
Bir Velociraptor yavrusu çünkü. Yani anne kanattığını bir kenara bırakırsak 5 numaralı Kuan Po bir Velociraptor yavrusu bugün Akın Sözen İdaresi'nde dikkat diyerek ikinci şansı veriyorum. Yine 2 numaralı King is Back. Bugün gerek 2 numaralı King is Back gerek ekürisi, ikisi de çok formda. Bugün Furkan Yüksel İdaresi'nde ekürü safkanlardan 2 numaralı King is Back'i 3. şanslı isim olarak vereceğim. Yine 4 numaralı Wellburn, 3 numaralı April One ve 10 numaralı Sailor Man isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışı. Arkadaşlar son yarışını yapması durumunda bu rakiplerini geçmesini beklediğim bir isim var. Murat Ağa'nın torunu Ağa Batur temsilcisi 1 numaralı Balkan Ağası gerçekten çok etkili bir yarış koştu. Özellikle sonlarda rakibini yakalayacağı anda yarış bitti. Bugün 62 kilo siklete rağmen kalitesiyle bugün Ali Can İnci idaresinde ilk şansı bu isme vereceğim. Yine 2 numaralı Erdoğdu, Bitki Torku torunu son güzel yarışını yapması durumunda bu yarışta etkili olmasını beklediğim isimdir. Burası iki safkanın dışına çıkarsa yine 9 numaralı Çarık Ağası'ndan çok güzel bir yarış geldi. Son koştuğu yarışta bugün Görkem Özçelik kardeşimiz idaresinde piste çıkacak. Bugün bu safkanda bana göre kuponlarda bulunması gereken isimdir. Yine bütçe durumunuza göre 10 numaralı Bir Ömür ve 3 numaralı Frankli Ateşi isimli safkanlar benim sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak. Özür dilerim arkadaşlar. 1500 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışı. Burada da 6 numaralı Asil Yürek gerçekten çok çok beğendim. 7. geldiği yarışta çok beğendim arkadaşlar. O yarışı dikkatli izlerseniz yani bana göre o yarışı tekrar etsin, bu yarışı kazanır. 6 numaralı Asil Yürek bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. İlk şansı bu safkana vereceğim. Yine kalitesiyle ön plana çıkan bir isim 1 numaralı Chairman. Bugün Hişman Çizik arkadaşımız, kardeşimiz bu safkana biniyor. Bugün 1 numaralı Chairman'de yine etkili koşmasını beklediğim isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda 2 numaralı Madman Özellikle akışını çok beğeniyorum. Son yarışında 5. geldiği yarışta sonlarda çok akışlıydı. Sentetik pistte koşmuştu o yarışını. Ondan önceki kum pistte koştuğu yarışta yine 6.lığına girişinde çok dikkatimi çekti. Bugün yeter ki hata yapılmasın, bu grupta etkili olmasını beklediğim isimdir. Burası 6-1-2 yazılabilir. Eğer sürpriz arıyorsanız son güzel yarışıyla dikkatleri üzerine çeken, sonlarda adeta kanatlanan bir safkan var. 4 numaralı Torunum Caner'den de bu yarışta bomba beklenebilir arkadaşlar. Bütçemiz varsa, sığdırabiliyorsak 4 numaralı Torunum Caner isimli safkanı da altılarımıza yazabiliriz. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak şartlı bir yarışı. Burada da yine 1 numaralı baş hükümdar galoplarıyla çok çok ön plana çıkmış bir isim arkadaşlar. Bana göre bugün Akın Sözen İdaresi'nde rakiplerinden bir adım önde görünen isim. Yine beğenimi kazanan bir isim var. Sayın Sema Ulaş'a ait 4 numaralı Real Chief. Güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. Babadan Speedy Wolf, anneden de bir Unaccounted For torunu. Bugün İşman Çizik arkadaşımızı bindirmişler. Sayın Sema Ulaş'a ait bu safkanda dikkat diyerek ikinci şansı vereceğim. Yine 5 numaralı Who Keeps You ve 3 numaralı Long Master isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın son ayağı kapanış koşusuna 3 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 6 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sadece bugüne özel 31 Aralık 2021 Cuma gününe özel yılbaşı sebebiyle sadece bugünlük grubumuza aylık katılım 70 lira, 2 aylık katılım 140 lira, 3 aylık katılım 190 lira, 6 aylık katılım da 350 lira olacaktır. Sadece bugüne özel arkadaşlar. Yarın bu indirimi benden rica etmeyin. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazarak paylaşsınlar. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor. Dolayısıyla otomatik olarak siliyor. Bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. O yüzden yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini paylaşmak isteyen arkadaşlarımız Gmail adresimize mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com.
Diyerek ben altılı ganyanın kapanış koşusu 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada 10 numaralı Akdeniz gerçekten çok çok beğenimi kazandı. Acaba banko mu versem diye düşündüm. Son ikinciliğini izledikten sonra bu kararı verdim. Bir Göktuna temsilcisi, bir Anadolu Ateşi torunu ve bu safkana Sayın Ulaş Yıldız bakıyor. Bugün İbrahim Halil Ketme İdaresi'nde 10 numaralı Akdeniz'i dikkat diyerek ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim son güzel yarışıyla dikkatleri üzerine çeken 8 numaralı Kudretli Tay. Kumda adeta çimde koşuyormuş gibi, gösteri atları gibi koştu ve kazandı. Gerçekten o ayak aksiyonlarını dahi göremedim. Adeta kumun üstünde koşarmışçasına bir yarış kazandı. Bu da dikkat çeken bir detay sevgili yarışseverler. Bugün ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine 3 numaralı Ertunç Han son güzel birinciliğinle dikkatleri üzerine çekti. 6A temsilcisi o yarışta handikap 15'ti. Bu Mahmut Turan idaresinde çıkmıştı. Bugün Akın Sözen faktörüyle yine dikkat edilmesi gereken isimdir ve son isim olarak da 1 numaralı Arda'nın Ateşi isimli safkanlara yer vereceğim. Arkadaşlar bu altılı nasıl ufalır? Evet, bu altılı nasıl ufalır? Bu altılıyı ben şu şekilde ufaltabilirim. Üçüncü ayakta 1 numaralı Balkan Ağası, 2 numaralı Erdoğdu ve 9 numaralı Çarık Ağası olarak bırakırsak altılılar tam yarı yarıya düşecektir arkadaşlar. Bu şekilde bir değerlendirme yapabiliriz. Ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Özellikle YouTube kanalımıza, yani izlemekte olduğunuz bu kanala abone olursanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Bu kanal hepimizin kanalı. Bu kanal at yarışı camiasının kanalı sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.